yedi yüz yirmi yedi sefer sayılı uçağın yolcularını getirdim.
Çantalarınızı şöyle bırakın, uçakta teslim alırsınız. Peki. Kontrolden geçireceğiz.
Aa, uçak bu tarafta.
Bunu da şöyle alayım.
Ay, çantamda da kıymetli şeyler var.
Daha iyi efendim, buraya verin.
Siz şöyle koyun.
Al şunu da oraya.
Hadi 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 hadi. Hadi.
Al. Şunları da al.
Çek şunları hadi.
Tamam, çekil anne.
Hadi kesin gürültüyü.
Nasıl buldunuz?
Tadı güzel, kokusu güzel, lezzetli.
İşinize yarar mı?
Tabii, bütün yemeklerimde kullanabilirim.
Beğendiğiniz margarin? Kayar.
Zoom.
Size bir de sürprizimiz var. Sizi filme aldık.
Ay sahi mi söylüyorsun? Ah, ben ne yapacağım şimdi?
Bravo hanımefendi, bravo. Tebrikler, tebrikler. Çok güzel oynadınız, çok güzel oynadınız. Efendim şimdi gerçeğe uygun olması için en gizli kameramızla bütün aileyi filme alacağız. Tamam mı? Ha? Evet, çok güzel. Geçin bakayım efendim. Geç çocuğum. Buyurun, buyurun, buyurun. Geç çocuğum, otur şöyle bakayım sen. Otur, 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 otur. Ha? Oturun bakayım şöyle hanımefendi. Otur çocuğum şöyle. Oturun, oturun, çok güzel, oturun. Şimdi bakın. Sizler ekmeklerinize yağ süreceksiniz, yiyeceksiniz ve devamlı oh oh çok güzel, çok güzel diyeceksiniz, tamam mı? Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Alın bakayım ekmekleri. Hı. Prova yapıyoruz, alın ekmekleri. Sürermiş gibi yapın, yiyormuş gibi yapın. Oh oh. Oh oh deyin. Oh oh çok güzel. Oh oh.
Çok güzel.
Ha, Devam, çok güzel.
Çok güzel.
Devamlı bunu söyleyeceksiniz. Biz şimdi en gizli kamerayla burayı böyle çekeceğiz. Tamam mı? Siz devamlı bunu söyleyin. Ben stop diyene kadar devamlı bunu söyleyeceksiniz. Çok güzel. Devam edin. Hadi yiyin şimdi, yiyin. Hadi afiyet olsun.
Çok güzel.
Çok güzel.
Harika.
Hadi yavrum güzel ye, televizyona çık. Oh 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 çok
Çok güzel, çok güzel.
Çok güzel, nefis.
Nefis.
Öyle değil mi? Çok güzel.
Harikulade.
Çok lezzetli.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Harika.
Nefis, nefis.
Nefis. Nefis. Nefis.
Nereden çekiyorlar acaba?
Bilmem.
Hiç sesleri çıkmıyor. Hı?
Belki çekim bitmiştir.
Herhalde. Bir gidip bakalım.
Tamam.
Hadi bakalım. Kalk ya.
Hadi.
Sürme ellerini. Hı.
Eşyalarım... Eşyalarım nerede?
Soyulduk galiba.
Haklısın.
Vay be! Sanat harikası! Bunu yeni bastım, nasıl olmuş ha?
İyi. Çok güzel. Gerçek gibi. Ama piyasada on beş bin liralık banknot yok.
Tüh be! Sonunda birine yutturacağım ama kime?
Evet. Sizlere mutlu bir haber vermek istiyorum. Torunum ve yeni dostumuz Hayrettin nişanlanmak istiyorlar. Bana sordular, evet dedim.
Hayır, olamaz. O benim beşik kertmem. Doğduğumuzda babamla söz vermişsiniz. Unutma, mukaddes hırsız sözü.
Neden kimse bana sormuyor?
Sus, sen kadınsın.
İstediğini söyler. Sen karışamazsın.
Konuşmana dikkat et. Buralarda yenisin. Kimse bana böyle hitap edemez.
Fazla uzatma. Kızın istediği olur.
Olamaz. Seni öldürürüm.
Düello yapın.
Tamam.
Ses silahını.
Önemli değil, sen seç.
Durun! Olmaz öyle şey. Hırsızlık kurallarına göre yarışacaksınız. Yarın burada. Usta hırsız jürisi önünde, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
İç iç. Sarhoş olma sakın. Hı.
Helal olsun. İki büyük bitti. Ama daha yarış bitmedi. Ayılın, ayılın, ayılın hadi. Bu kafayla daha bisiklete bineceksiniz. Kalkın, kalkın hadi. Bisikletle havuzun etrafında dört tur atacaksınız. Tamam mı?
Tamam, tamam.
Başla!
Buyurun, buyurun, siz buyurun, buyurun, buyurun. Gel bakayım.
Bak.
Gel buraya.
Ters bindin, düzelt şunu.
Gel buraya.
Aa, tersmiş. <laughs> Bu hiç bilemiyor ya.
Tamam, hadi, hadi. Kazandın!
Bay Keriz'in bir saati var, bir de cüzdanı. Zilleri çaldırmadan, lambaları yaktırmadan... Bakalım kim alacak? Geç Hayrettin, başla.
Hop.
Durun! Geldik işin sonuna. Aşıklar atışsın bakalım.
Ben bu mahallede yaşarım. Namusumla hırsızlık yaparım. Bizden kız çalmak kolay mı? Be hey salak, aklına şaşarım. Hayda!
Salak der hıyarlığını bilmezsin. Daha bisiklete bilen binemezsin. Hırsızlık senin neyine, çaldım kalbini kertinin. Hayda!
Bisiklete çocuk bilen biner. Bülent'i kızdırma, sülaleni. Hayda!
Ulan ağzını bozmasana. Oyunu erkekçe oynasana. Hayda!
Ne olan? Erkekçe ne demek? Ben karı mıyım?
Konuştu, kuralları bozdu.
Tamam, kazandın. Torunum Hayrettin'indir.
Arsen Lüpen'im benim.
Kız seni seviyorum.
Ben de.
Nişan hediyesi ne istiyorsun?
Yüzük.
Hemen satın alayım.
Olmaz. O zaman bir değeri kalmaz.
Öyleyse çalarım.
Harika!
En güzelini çalarım. En kıymetlisini. Sen ona layıksın. Yürü gidiyoruz.